Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars karakterlerinden Griff'in ikonunu çizeceğiz. Resmimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın üst tarafından bakın şöyle sol tarafa doğru çapraz bir çizgi çekelim ve bu çizgiyi uzunca bir düz çizgiyle aşağıya doğru indirelim arkadaşlar. Sonrasında yapmış olduğumuz bu düz çizgiyi de bakın şöyle eğri bir tane çizgiyle aşağıya doğru uzunca indirelim. Hemen bunun sol tarafından paralelinden aşağıya doğru tekrardan bir düz çizgi çektikten sonra bunu da yine sol tarafa doğru şöyle bir tane eğriyle aşağıya doğru indirip şu noktada tutalım. Biliyorsunuz köşelerinde köşe bent bulunuyordu. Diğer resmimizde göstermiştik bunu. Burada da yine aynı köşe bendini ekleyelim. Şimdi bakın bu yukarıdan çizmiş olduğumuz çizgiyi sol tarafa doğru şöyle çok uzunca bir düz çizgiyle uzatıp şu noktaya kadar getirelim. Bu noktadan da şöyle hafif sol tarafa doğru eğip şu noktada durduralım. Şimdi bu sağ tarafta yaptığımızın bir benzerini de buradan yapıyoruz. Bakın şöyle aşağıya doğru uzunca bir düz çizgi çekelim. Şu şekilde soldan gelen düz çizgiyi de yine aşağıya doğru uzunca bir şekilde indirelim. Sonrasında bakın şu ilk çizgiyi de yine sağ tarafta olduğu gibi şöyle bir tane eğriyle aşağıya doğru indirip buradaki yaptığımız köşe bendin bir benzerini de yine buraya konduralım arkadaşlar. Şu şekilde köşe bendinin de sanki şöyle orta noktasında bir çizgisi olsun. Bu sol taraftaki çizgiyi de yine sağdakine benzer şekilde eğriltip aşağıya doğru uzatalım. Tam bu aşağı noktada da aşağı çizgiye paralel olacak şekilde sola doğru uzatalım arkadaşlar. Köşe bentlerin birer tane de uzantısı şöyle orta tarafta bulunuyor. Onu çizelim hemen. Şu şekilde. Böylelikle onları tamamladığımız için artık burnumuzun olduğu kısma geçebiliriz. Bakın şöyle upuzun bir tane yuvarlak çizerek burnumuza başlayalım arkadaşlar. Genişçe bir yuvarlak yapalım. Sonrasında bunu bakın şöyle sağdan ve soldan dik bir şekilde aşağıya indirdikten sonra üç boyut kazandırmak için şöyle alt tarafından bir yarım daire daha ekleyelim. Tam bunun sağ tarafına bakın şöyle bir tane düğme daha ekleyip bu düğmenin de yine alt tarafından şöyle bir tane üç boyut çizgisi kazandıralım. Bunun da yine sol tarafından bakın arkadaşlar şöyle üç tane daha düğme ekleyeceğiz. Biliyorsunuz yüzünün olduğu kısımlarda düğmeleri bulunuyor. Onun için şu şekilde üç tane yuvarlağımızı ekleyelim arkadaşlar.
Yaptığımız bu yuvarlakların her birer tanesine de yine üç boyut kazandırmak için alt tarafından birer tane daha çember ekleyelim arkadaşlar. Şimdi artık tam yüzümüzün, burnumuzun alt tarafında bulunan bıyık kısmını yapabiliriz. Onun için bakın şöyle iki tane dik üçgen çizeceğiz arkadaşlar. Bu dik üçgenler tam burnumuzun alt tarafında, ağzımızın üstünde bulunuyor. Onun için de bakın şöyle ağzımızı yapmak için sağ taraftan şöyle bir tane ilk eğrimizi çekelim. Bu eğrimizi devam ettirip sanki şöyle orta noktada köşebente birleşiyor olsun. Bunu tekrardan sol tarafa doğru ilerletelim. Sol taraftan devam edip yine diğer taraftaki köşebendin olduğu noktayla birleştirelim. Tam bu noktada da ağzımızda bulunan dişlerin şeklini oluşturmuş olalım arkadaşlar. Zor olan kısmını bitirdik. Bir tek gözünün olduğu kısım kaldı arkadaşlar. Bakın şöyle aşağıya doğru upuzun bir yine düz çizgi çektik. Yaptığımız bu düz çizgiyi şöyle sol tarafa doğru uzunca bir yine düz çizgiyle uzatalım. Bu çizgiyi de yine şöyle düz bir şekilde aşağıya doğru uzatıp bunu da bakın şöyle alt taraftaki düğmenin olduğu noktayla birleştirelim. Buradan gelen çizgiyi de tekrardan burnumuzun olduğu kısma birleştirelim. Şimdi bu aşamada gözlerimizin bulunduğu çerçeveyi yapalım. Bak şöyle dik bir tane çizgi çektik arkadaşlar. Bu dik çizgiyi şöyle sol tarafa doğru yine dik birer tane. Sonrasında bakın tam bu gözümüzün içerisinde bulunan iki tane bir harfi var arkadaşlar. Sırasıyla onu yapalım. Çok kolay bir şekilde şu ilk bir harfimizi kondurduk. Şimdi diğerini yapalım hemen solunda. Şöyle dik bir çizgi çektik. Bunu aşağıya doğru uzattık. Sonra sol tarafa doğru uzattık. Yine yukarıdan bir eğri, aşağıya doğru bir uzun, sağa doğru bir kısa ve aşağıya doğru tekrardan bir uzun çizgiyle gözlerimizin oluşturmuş olduk. Artık tamamen gözümüzün çevresini oluşturabiliriz. Şöyle dik bir tane çizgi çekelim. Bunu sol tarafa doğru şöyle kısa bir şekilde uzatalım. Bu kısa çizginin üstünden şöyle bir yarım daire ve uzatıp tekrardan bunu da bakın şöyle aşağıya doğru çekip burnumuzla birleştirelim. Aynısını soldan yapıyoruz. Aşağıya doğru dik bir tane çizgi çektik ve bunu sola doğru uzattık.
Yukarıdan şöyle bir yarım daire ve tekrardan uzattık. Bunu da aşağıya doğru uzatıp tekrardan geldiği düğmeyle bunu birleştiriyoruz arkadaşlar. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.